Olmaz ha, doğru de bana.
Ya ne şakası İsmail Bey, gözlerimle gördüm. Çok iyi, iki samimi arkadaşlar.
Canım benim ne işin var burada?
Uy, Okşan'ım hoş geldin de.
Ne haber tatlım? Ay senin ne işin var burada?
E, senin asıl ne işin var burada Okşancığım?
Ben bir arkadaşım ve kocasıyla buluşacaktım.
İsmail Bey, inandınız mı şimdi?
Hala inanamıyorum uşağım.
Neye inanamıyorsun İsmail?
E, güzelliğine de, güzelliğine e, Okşancığım. E, he.
Güzelliğime mi? Ay senin ne işin var burada İsmail?
E, ben sana bir sürpriz yapacaktım Okşancığım. E, ama sen bana sürpriz yaptın. E, ben sürprizle karşılaştım.
Ay.
<laughs>
E hadi gel girelim o zaman. Onlar da gelmiştir kocasıyla. Bunların şunları ya.
Olmaz.
Niye olmuyormuş?
Küçük bir deprem oldu, zelzele oldu. Buralar oynadı Okşan'ım.
Ay ne diyorsun kız?
He.
Ay kaçıp kendimizi kurtaralım.
E, sen kaç Okşancığım, kendini kurtar. Ben insanları dışarı çıkarayım da. Hadi Okşan'ım hadi. Koş koş, canını kurtar Okşan'ım, koş.
Ula İsmail. Ne oluyor orada?
Geldim karıcığım, geldim, hemen geldim. Bak uşağım, bu benim telefon numaram. Sen buradan beni ararsın. Kurban olayım sana. Hadi.
Tamam tamam tamam.
Geldim karıcığım da.
Ya zamparalık ne bela işmiş ya. İki dakikada maymuna döndü adam.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.